Herkese merhabalar. Bir bayram gününden herkese sevgiler, selamlar. Bugün sizlerle sebze dolması tarifi vereceğim ve birlikte sebze dolmasını yapacağız. Hemen ihtiyacımız olan malzemeleri görüyorsunuz. Ee, şimdi gelin birlikte sebze dolmasını yapalım. Sebze dolmamız için ihtiyacımız olan malzemeleri sayıyorum size şimdi. Ee, evde olan ne malzemeniz, sebzeniz varsa, bunun içine domates, sadece biber de olabilir, kabak da olabilir. Tamamen burada yine sizin damak tadınız ve tercihinize göre ve kullanın evdeki olan malzemeye göre yapabileceğimiz bir dolma. Bir demet maydanoz, mutlaka bir demet olsun. Çünkü az kullanmayacağız. Özelliği zaten e, ağırlıklı bitkilerle yapacağız. Bir demet dereotu, varsa evde taze nane kullanabilirsiniz. Yoksa da kuru nane kullanabilirsiniz. iki yüz elli gram ile üç yüz gram arası kıyma. Az yağlı olması tercih edilir. Çünkü biliyorsunuz dolmamız yağlı olmasını istemiyoruz. Ee, yine tercihe göre dana eti ya da kuzu eti kullanabilirsiniz. Yarım çay bardağı zeytinyağı, biraz pirinç, bir çay bardağı kadar kısırlık bulgur. Yine ince bulguru da tercih edebilirsiniz. Malzemeye göre tenceremizi ayarlıyoruz. Baharatlarımız burada hazır. Tuzumuz, karıştırmak için bir kap, bıçağımız, doğramak için de tahtamız. Şimdi öncelikle özelliğimiz şu. Herkes biliyor. Her, her kadın sebze dolmasının nasıl yapıldığını hemen hemen biliyor. Peki farkı ne diye soracak olursanız, farkı bol oranda ot kullanmak. Evet. Dereotu normalde tek başına çok tüketilen bir e, bitki değil, sebze değil ama dolmanın içinde harika oluyor. Bunu deneyin. Göreceksiniz. Güzel ince bir şekilde doğruyoruz. İlk dolmamızın içine kattığımız maydanoz, bir demet maydanoz ve dereotunu tabağa döküyorum. Hemen onları da alıyorum. Ve ihtiyacımız olan naneni de doğrayayım. İhtiyacımız olan taze nane. Taze nane yoksa zorlamayın şartlarınızı. Ben sevdiğim için taze nane katıyorum. Siz kuru naneyi de baharat olarak ekleyebilirsiniz. Taze nane kattığım için de baharat olarak katmayacağım. Bunu biraz daha küçültebiliriz. Evet. Yanına bir de soğan koyacağız. üç yüz gramlık kıymamızı da ekliyorum. Salçamı ekliyorum.
Salça bol olması güzel. Hem renk açısından hem verdiği tat açısından. Zeytinyağımı ekliyorum. Tuzu siz damak tadınıza göre ayarlıyorsunuz. Ben iki ölçek katıyorum. Hatta malzemem bol. üç küçük kaşık katıyorum. Pirincimi katıyorum az. Yarım çay bardağı. Bulgur katıyorum. Bir çay bardağına yakın. Kısırlık bulgur ben koyuyorum. Siz isterseniz normal bulgur da koyabilirsiniz. Soğanı bolca koymamız gerekiyor. Sebze çeşidinde dediğim gibi siz kendiniz ne istiyorsanız yapabilirsiniz. İsterseniz sadece biber de yapabilirsiniz. İsterseniz karışık sebze dolması da yapabilirsiniz. Gözlerim yandı. Tuzumu koydum. Şimdi biraz daha farklı baharatlarımdan koyacağım. Kimyon koymuyorum. Pul biber koyuyorum. Karabiberim. Bu biraz e, buna zefran mı diyorlar. Biz sarı kök olarak kullanıyoruz bütün yemek ismi olarak ama şimdi bunu iyice karıştırmam lazım. Elimi kullanacağım. Siz isterseniz kullanmayabilirsiniz de. Evet, dolmamız şu anda tencereye girdi. Kapak olarak evde eğer domatesiniz varsa üzerine kapatabilirsiniz. Benim evde domatesim yoktu. Çok da mevsimsel olarak sağlıklı bulmadığım için üzerine kurumuş biber parçalarını koydum kapak olarak. Siz istediğinizi yapabilirsiniz. Açıkta bulundurabilirsiniz. Bir de eskilerden öğrendiğimiz bir şey var. Bunu da yap- yapıyor musunuz bilmiyorum. Ben yapıyorum. Dolmanın üzerine kapattım. Üzerine dağılmasın, içindekiler taşmasın diye suyla birlikte. Bir su bardağı ya da yeterince su, bilmiyorum şu anda ne kadar e, gidecek, koyacağım suyu. Siz göz kararı zaten hanım, siz hanımlar bilirsiniz. Göz kararı koyuyorsunuz. E, kaynamış su koymuyorsunuz ilkten, biliyorsunuz. Soğuk su koyuyorsunuz. Eğer suyun eksildiğini ve pişmediğini düşünüyorsanız ilave olarak sıcak su katabilirsiniz. Pişince tekrar tabakta size göstereceğim. Tabii tadını gösteremem ama görüntüsü muhteşem olacak. Muhteşem dolmamız pişti. Şu an afiyetle yemeği bekliyor. İsterseniz bu şekilde de tüketebilirsiniz. Hemen açıp gösteriyorum içini. Bakın. Çok sağlıklı, lezzetli bir yiyecek. Çünkü içinde aşırı bir karbonhidrat yok. Ee, isterseniz ben böyle de çok seviyorum. Sarımsak yoğurdu, ev yapımı yoğurdumla sarımsak yoğurdu yapıp karıştırıp yiyebilirsiniz.
Enfes, deneyin. O kadar hoşluktu. Ben tadına baktım. Hoşluk katmış ki dereotu ve maydanozun çok olması inanılmaz bir lezzet. Denediğinizde göreceksiniz. Afiyet olsun. Lezzetli bir yemek sundum sizlere. Deneyin ve tadını görün. Kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum katmayı unutmuyorsunuz. Görüşürüz.